Siz mi yaptınız? Ne oldu Ömerciğin incilerim mi Kimin bu kolye? Benim kolyem değil mi bu? Bak eline koluna hakim ol. Olmuyorum Ömerciğim, olmuyorum. Bana gelecek. Nerede? Fransa'dan. Yalnız şu an aşırı derecede romantiksin. Allah kahretsin ki çok hoşuma gidiyor. Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Kardeşlerim yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Evet arkadaşlar bildiğiniz üzere Dediz'den ayrıldı. Ee, ölmeden ayrıldı çok şükür dizimiz final etmesini istiyorsanız videomuzu beğenin, senaryistlere sayımızı gösterelim. Evet arkadaşlar Oğulcan'ın Ömer'e duyduğu kin devam edecektir ilerleyen bölümlere kadar. Fakat Olcan anlayacaktır Sarp'ın onunla oyun oynadığını ve düzelecektir. Oğulcan ve Ömer tekrar başlayacaklardır. Önümüzdeki bölümlerde Ömer ve Susan sahneleri önde olacaktır. Sürekli bu ikilinin e, aşk dolu şeylerini izleyeceğiz. Öte yandan IBK ile Berk'in aşk dolu hikayelerini izleyeceğiz. Ee, o sar partnersiz kaldı Lilian'ın gitmesiyle yeni partneri de e, önümüzdeki bölümler diziye dahil olur. Evet arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız.